Minasan <laughs> konnichiwa. Bugün Hiroşima'dayız. Hiroşima'dan Miyajima Adası'na geçeceğiz ve şansımıza bugün orada bir festival düzenleniyor. Evet, trenden indik. Şimdi feribotla şu karşı adaya geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Bugün burası gerçekten kalabalık. Bundan önce de giden bir sürü feribot oldu ki şurada bir tanesi kalkmaya hazır. Yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaşlar indim ve iner inmez şehirde serbestçe gezen <laughs> geyiklerle karşılaştım. Yani bunlar en çok hani Nara'da ünlü diye biliyorum. Biz daha Nara'ya geçmedik. Hiroşima'da karşılaşmış olduk, Miyajima Adası'nda daha doğrusu. Gene böyle sıcak arkadaşlar. Teleferiğe çıkmaya çalışıyorum ama aşağıda teleferik durdu diye bir yazı gördüm. Umarım eskiden kalma bir yazıdır. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz merdivenleri gideceğiz. Hatta şöyle göstereyim de ben. Aynen. Buraya çıkıyoruz. Bayılırım park gezmeye. Şu an Miyajima'nın parklarından birindeyiz. Dediğim gibi burası teleferiğe çıkan yol. Aynı zamanda bir parkın içinden geçiyorsunuz. Gerçekten de Allah, nefes nefese kaldım. Yok. Aa, döndük. Hop. İşte buralara tırmandım. Neyse. Güzel bir yolculuktu. Bana bu yolda bugün en iyi gelen şeyi size gösteriyorum. Dondurulmuş limon. Sıcaklarda birebir. Keşke yani o tırmanıştan önce yanıma alsaymışım dedim. Tırmanıştan sonra aldım. Çok iyi. Hala daha deniz kenarına inmedik. O Torii kapısını daha görmedik. Daha doğrusu gördük de yani sizin için çekmedim, yaklaşmadım. Onun yerine yukarıdaki bölgeleri bitirelim dedim. Ay, teleferik yoktu. Umarım festival vardır. Çünkü internette festival saat 3'te başlanacak diye gösteriyordu. Orada biz de etrafı dolaşıyoruz.
Arkadaşlar tanıştırayım. O ünlü Hiroşima'daki kapımız ve tam şu bölgede de görüyorsunuz özel bir fotoğraf çekim noktası var. İnsanlar orada sırada bekliyorlar fotoğraf çekebilmek için. Şu an deniz seviyesi burada yok gibi bir şey. Yani bayağı gördünüz, insanlar buraya yaklaşabilmiş. Ben hala festival bekliyorum, bir umut. Kakiya diye bir restoranta geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Menümüz Kakiya Sakestari. Hi. Thank you.
はい。
Ooh. <laughs> Arigato.
これがドレッシング。
Okay.
これはフライドライス。
Okay.
あと、バーベキューオイスターカミ。
Thank you. Setimiz bu. İstiridyeli. Yani ben bayağı yedim. Bayağı yedim. Gördüğünüz gibi. Tam bu yolun ortasındayken şu arkadaşlar geldi. Bu kızarmış istiridye olması lazım. Deneyeceğiz. Sular bayağı bir çekildi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kapıya oldukça yaklaştık ve insanlar şu an burada yürüyebiliyor. Birkaç saat önce çekimi şurada yapmıştık ve su seviyesini görmüştünüz. Şu an gayet yürüyerek gelip fotoğraflarınızı çekebilirsiniz.
だけど、船渡るときに一気に渡さんね。
これ入れますか？
一気に渡すようで。
Tören devam ediyor arkadaşlar. Ben biraz daha uzak bir yerde oturup izlemeyi tercih ettim. Evet, tahtı şuradaki gemiye kadar taşıyorlar. Bayraklar müzik eşliğinde. Torii kapısından geçtiler. Daha sonra bu gemiyle başka bir tapınağa yol alacaklar diye biliyorum. Törene ara verdik. Devamını izleyebilir miyim emin değilim. Çünkü malum feribotun da bir dönüş saati var. Arada bir tane sokak alıştırmalığı aldık. Atıştırmalığı. Arada ısırdım tabii ben. Momiji Manju. Buranın ünlüsüymüş. Fena değil. Ben fasulyelisinden söyledim. Madem bir şey yapacağız dedim. Tam yapalım bari. Ya bu seferki tatlı beni üzmedi. Sizlere de şimdiden afiyet olsun.